Arkadaşlar merhaba. Gene bir video hazırlamaya çalıştım. Biliyorsunuz bu Fiat'ın dualogic, işte selespeed robotlarında, yani şanzımanlarında, yarı otomatik şanzımanlarında sorun oluyor. İşte yağ kaçırma vesaire. Genelde hani yağ kaçırma ile alakalı hep uğraşıyoruz. İşte kronik arıza diye. Herkesin başına geliyor bu aracı kullanan, eskimiş aracıyla ilgili. Bizi daha önceden biliyorsunuz bu o-ring takımını arıyorduk hep. Bulamıyorduk. Yurt dışında vesaire vardı. Serviste vesaire hiçbir yerde yok. Bunu da bulduğumu yorumlarda paylaşmıştım. İlgilenen arkadaşlar, ihtiyacı olan arkadaşlar çözsün diye. İşte bana gelen yeni o-ring seti aşağıdaki, aracın üzerinden çıkan yukarıdaki. Benim şu an bir ihtiyacım yok. Yedek olması için temin ettim. Daha önceden ben başka bir şekilde başka bir robottan alarak tamir etmiştim kendiminkini. İşte paylaşmıştım bazı videolarda. Başarabildiysem tabii. Bunlar eskileri. Bunlar yenileri. Yenileri tamamen orijinal değil. Orijinallerini hiçbir yerde satmıyorlar veya bulamıyoruz. İthalat, ihracat her şey yasak. Sıfırları da yurt dışında çok pahalı. Yani bize göre pahalı. Yani adam 100 dolar diyor, 100 dolar diyor, kargosu vesaire. Bize bir 2000 liraya patlıyor. Zaten 3-4 bin lira robotun burada revizesini zaten yapıyorlar. O yüzden de gerek olmuyor. Yani bir getirmenin. Bunları da ülkemizden bir arkadaştan, Kutsal Oto Antalya'daki arkadaştan temin ettim. Açıklama kısmına gene numarasını, irtibatını yazacağım. Kartını paylaşacağım. Tamirini de yapıyor bu arkadaşımız. Yani ben profesyonel olarak değil de kendi hobi olarak yapıp uğraşıp tamir etmeye çalışıyorum videolarımda. Hani ben bir usta değilim. Öğrendiğim kadar yapmaya çalışıyorum. Size de yardımcı olmaya çalışıyorum. Bildiğim bir şeyleri tabii ki. Şimdi bu bizde yağ kaçırma olayı genelde debriyaj kısmından oluyor. Yani benim gördüğüm, başıma gelen, arkadaşların başına gelen, işte bana soran veya uğraşan bununla ilgili. Şu baştaki 3 tanesi debriyaj sistemiyle, yani debriyajın hidrolik kısmıyla alakalı o-ring ve nutringler, yani buna keçe diyoruz. Normalde bunun ismi nutring. Yani araştırmalarımda o şekilde gördüm. Bunlar o-ring şeklinde. Bu küçük iki tanesi de vites değiştiren levyenin üzerindeki. Yani bunlardan kaçak olduğu zaman vites değiştirirken kaçak oluyor. Bu üçünden kaçak olduğu zaman araç debriyaja bastığı anda bir kaçak oluyor. Üsttekiler eskisi söylediğim gibi. Bunlar da onun muadili. Yani örneğin piston, yani debriyaj pistonu basan piston, yani manuel levyeye basan piston bunun içinde hareket ediyor. Dışında da bu şekilde üçü üst üste takılı oluyor sırayla.
Bunlarda mesela şöyle bir şey oluyor. Gene izlenimlerimi söylüyorum. Bir usta değilim, tekrar söylüyorum. Kullanılan yağ eskidiği zaman veya bu plastik sertleştiği zaman bu dudak kısımları artık içindeki sıvıyı tutamaz hale geliyor. Sıvıyı tutamaz hale geldiği zaman da tabii ki cihaz, yani robot debriyaja bastığı zaman bunun kenarlarından yağ sızıyor. Yağ sızdığı zaman da cihazın, yani robotun içine doluyor. İçinde de tahliye deliği var. Tahliye kutusuna doluyor. Bu tahliye kutusundaki aslında küçük bir tahliye kaçağı öngörülmüş daha önceden. Yani bunu imal eden mühendis bu şekilde öngörmüş. Bunlardan olan kaçak o hazneye doluyor. Hazneden de tekrar bu hidroliğin, yani sıvının bulunduğu kutuya doluyor. Lakin bu kaçak çok yüksek ve devamlı olduğu zaman bu kutunun bunu taşıması imkansızlaşıyor ve üstten ana tahliyeden aracın robotun gene bidonun üzerinden, yani bu sıvının olduğu bidonun üzerinden yere akıyor ve de bu robotun tamamen hani içindeki boşaldığı zaman da çalışmayacak hale getiriyor ve eksiliyor, sıkıntı yaratıyor. İşte bu yüzden de bu o-ringlerin değişmesi gerekiyor. Böyle bir durum olduğu zaman, mesela yıl geçtiği zaman işte bunlar sertleşiyor, dudakları gidiyor işte veya işte aşırı kullanımda, kilometrede, hani kısa sürede de işte uzun kilometre yapılırsa da veya şehir içi çok kullanılırsa işte bunlar şey oluyor, dediğim gibi bozuluyor. Bozulduğu zaman da yağ kaçırma olayı oluyor, basınç düşüyor ve yolda kalıyoruz. Aracımız işte debriyajı kontrol ettir hatası veriyor veya işte aracımız vitese geçmiyor. Bu şekilde şimdi göstermeye çalışıyorum orijinalin üzerindeki yazıları. Şöyle çevireyim. Polypac marka. Şöyle çevireyim. Bunlar orijinali. Üzerinde yazıyor zaten. Bu şekilde. <clears throat> Bunlar dediğim gibi eskileri. Bu şekilde bunları tabii sökmesi, yani biraz beceriniz olması lazım. Beceriniz yoksa bunları söküp takma ihtimaliniz sıfır. Ayrıyeten gene diğer videolarımda paylaştığım gibi bunları değiştirdiğimiz zaman veya robot yerinden sökülüp takıldığı zaman robotun yeniden kalibre edilmesi, çeşitli aşamalardan geçmesi gerekiyor. İşte debriyaj ayarı, işte robotun asıl kalibrasyonu vesaire, bunların yapılması gerekiyor. Yani bunu normalde ustaya değiştirseniz bile bu seti anında araç normale dönmeyebiliyor. İşte bazen kilometreden dolayı bunlar değişirken söküldüğü zaman aynı anda basınç tüpü denilen akümülatör var. Onun da değişmesi gerekiyor. Yani bazen bunlarla da kurtaramayabiliyoruz. Bunların değişmesi gerekiyor. Akümülatör ve eğer paramız varsa pompa motorunu komple, eğer paramız yoksa da kömürlerini değiştirmekte bizi rahatlatabilir. İleride bir sıkıntı yaşamamak amacıyla. Dediğim gibi bunları ben Antalya Kutsal Oto'dan temin ettim. Eğer ihtiyacı olan arkadaş ücreti karşılığında o arkadaştan temin edebilir veya ben bununla uğraşamam kardeşim diyorsa da kendisi oraya robotunu gönderebilir veya gitme imkanı varsa kendi de gidip orada çözdürebilir. Arkadaşın zaten bu robotu orada masada test etmek için cihazı var. Bu zaten söylediğim bu O-ringler, gösterdiğim bu O-ringler CFC328 numaralı, model numaralı robotun, yani 5 ileri Dualogic, Selespeed, işte Panda, Punto, işte herhalde Doblo'da da aynı. Yani bu model olanlarda geçerli bunlar. Diğerlerindekinin bu O-ringleri falan farklı yani diyebiliyorum. Bizim araçlarımız da bu şekilde, yardımcı olabiliyorsak ne mutlu bize. İşte fırsat buldukça gene video çekmeye devam edeceğim. Başarılar diliyorum.